Biz öyle birdenbire soğumadık hayattan şair. Alacağımız çoktan boyumuz aşmıştı. İnceliği göremeyenler yüzünden incindiğimizde kaldık. Laf cambazı olamadık laftan anlamayanlara. Kaybettiysek dürüstlüğümüzden, harcandıysak iyi niyetimizden, sustuysak edebimizden, sessizce uzaklaştık. Kimseyi yormadan, incitmeden. Değer miydi? İşte ona, işte ona bir cevabım yok. Ama yaralandık baştan aşağı. Yalan mı? Ne yazık ki insanın en az ödediği borç özür borcu şair. En çok borçlandığı şey teşekkür. Ve en çok unuttuğu şey vicdan. Söylesene şair. Giden mi önce gitmiştir, yoksa kalan mı? Hayırlı geceler diliyorum herkese.